Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte devam ediyoruz. Şimdi bugün Route 6'ya gideceğiz. Hani girdik, şimdi bu Route 6'da ilerleyeceğiz. İlk fight'ımızla başlıyoruz. Burada aslında ne yapılması gerektiğini çok iyi biliyorum. Messi. Panchup. Burada da çok güzel bir şey buluyorum. Bize yarayan bir şey aslında. Life Drain abi, Life Drain, Life Drain'e bayılıyorum. Quick. Çok doğru bir zamanda çok doğru bir şeye çattım. Ve ondan şimdi 20 dersek 9 seviye daha yükseğim. Bir Life Drain daha atalım. Lan buraya hayatım senin. Kankup, hayatını bana verdiğin için çok teşekkür ederim. Pilaton bir seviye oldu. Quick Punch öğrendi. Bu da Quick Punch öğrendi. Gel bakalım Pankup. Bir Life Drain daha atalım. Neredeyse tek yiyor. O neydi lan? Oğlum fayda. Çok sinirlendim. My Loomians are strong, but my strategy was weak. Güçlü ama benim stratejim güçsüz, zayıf diyor. Kardeşim sen hem Loomian'ların güçsüz hem de stratejin zayıf. Bak şurada size bir özellik göstereyim. Eğer bir life drain'iniz varsa canınızı nasıl Ve bunun istediğini kontrol ettiğimizde çok güzel şeyler yapacağız. Diyorum da aslında burada kontrol edilmiş yere bir şey göreceğiz. Bir corrupt Neyse. Corrupt Loomian. Hadi gidelim. Heh, ilk buyla vs. Kafe notu. Lan bu ya, senin notunu ya da kafeni çalacağım. Fire. Kadın için çok teşekkür edemiyorum. Kaf notun kale. Ulan biri kız versiyonu, erkek versiyonu. Kafnot Adorable. Natural Rage direkt tek atar. Gerçekten atar mı? Atar dediysem her türlü critical vurmuş. Şimdi ne geliyor? Aha. A corrupt Gobimic. Powerful than normal. Gobi de ben seni nasıl yeneceğim kardeş? Derdim zaten eziyim. Ne oldu az önce orada, bana bir söyler misiniz? Ah, teşekkürler. You pack. Kardeşim sen Air'dan ele geçirmiş abi. Natural Rage. Normal Rage galiba şeydi. Ah, şu saldırı. Süper efektif not. <laughs> Ölmeye hazır ol bebeğim. Şeyler atalım. Lazy Do to Q. Does, oh, 513. Ah. Ulan Attack Shard R ve Stored Attack Shard R kazandık. Perfect. This is a pretty strong patch. Here. Repellents were stored in the item set. Using the repellents will allow you to freely run in place your wild. Loomians appear without worrying about acquiring any. You can pick these up from the shop too. God. Var ya, bunlardan anlayabildiğim tek şey söyleyeyim mi? Galiba ben dükkanda artık ben ücretsiz 3 tane şey alabilirim. Tamam, ben bu VS'lerin hepsini geçip geliyorum. Evet, şimdi Mr. Bay Bunda rastgele bir Loomian'ı takas bize onun şeyini veriyor. Mesela ben bir kup koyup asistan olarak da bir tane koyarım. Bu oyun aslında şeyde gelsin. Ben görevlerimi hiç yapmadığım için. Dur bakayım. Köpek, uçan köpek almıştım bunu, evet. Video dışı bir kere almıştım. 10 seviyeydi. Böyle Startle'ı, Single'ı ve Gnevi var. Bu da zaten bizim Çivilat 12 seviye Type karakter. Aslında bunu değiştirmek. Ama Toys'tan niye bunu şey normalde şeyde almanız gerekiyor. Kitabı. Şurada seviye atladığınızda power, ooo, dur dur dur, power fruit dedin, beni kazandın. Dur bakayım, 20 bin diyor. Dur, dur. Başka yapabileceğiz. Şu rally ne ya? Şu rally istediği. Şu iki seviyesini yaptık, daha üçüncü bir seviyesi var. Twilat'ta başka yapabileceğimiz Knockout 20. Bir üç tane daha şey öldürmemiz gerekiyor ve diğer sürprizlerinden birisi.
Howdy dear stranger. <coughs> The name's Xavier and I run a Loomian saddle shop here by the ranch. Evet, bu bize işte böyle bize işte Trumbull Saddle'ı veriyor. Bu Trumbull Saddle'ıyla şunu Valkyrie Run'ımız var. Oraya bir tane yeni bir özellik ekleniyor diye işte saddle takıyorsun ve bu hayvanı artık sürebiliyorsun. Mount'a basıyoruz. Ve oh, artık geziler daha eğlenceli olacak. Oha oğlum, bununkine bak. Ay <laughs> şurada kaplotlar nasıl eğleniyor. Ya oyundaki Loomian'lar falan hep ne tatlı ya. <coughs> Neyse. Şuradan gel. Dur, şu dedeyle savaşabiliyorduk diye hatırlıyorum ben. Heh. Oğlum ne diyorsun? Dayı ne diyorsun? <laughs> Oğlum bir ara bu dede sıkışmıştı. Bir ara bu dedeye yenildiğim olmuştu var ya. Ulan sen ciddi misin? Neyse, Toxic Tail'ı koy bunun ağzına. Öl. Öl Şlaglin öl. Heh. Oğuz kralsın he. Oğuz Aslan geliyor buraya. Artık senin adın Tilki Oğuz bebek. Tabii ki gerçek Oğuz Aslan değil. Buradakinin adı Tilki Oğuz. <laughs> Derdi bu şu anda Kurt Oğuz olmuş. Tilkiler. Dördüncü bir seviyesi var mı onu bile bilmiyorum. Sese bak. Adur la. İtla. Ne? Neyse kardeşim battaniye aldı.
Bir karanlık daha. Herkes burada gözlerini kapatsın. Kör olmak isteyen kör olsun. Darkness yok edildi. Ah be. Ben şunu yenip geliyorum. Yeni bir Loomian geliyor. Burak. Bu ne lan? Oğlum ben bunu sanırım anladım. Bu kesinlikle Python'ın şey hali. Evolved hali olabilir. Çünkü aynı ses bundan da çıktı. Python'ın aynı sesi. Bırak. Headbutt. Oğlum bunun anlamı ne ya headbutt? Kafa götü mü ne öyle bir şey. Yine özür dilerim. Oha. Venom ne lan? Sen nereden buldun kardeş? Simbiyot mu senin DNA'nda simbiyot mu? Ay guess neyse ne. Oo. Paranı soydurttuğun için teşekkürler abim. Şuradaki motosikleti çalabilseydim. He, buraya giremiyoruz. Kesin burası ilerideki bir şey için gelecek. O güne kadar hayırlı olsun, hiç umurumda değil. Peki burada ne var gelirse? Yani çöp olabilir. Kesin var. Burada gizli bir sandık var. Ben onu bulacağım. Gizli bir sandık var mı burada? Şu anlık burada gizli sandık diye bir şey yok. Tamam, burada yok. Diğer tarafa bir geçelim. Tam burada da bir şey yok. Neyse. Şurada arayalım bakalım.
Of. Kyler. Kompaktör. Yenip geliyor. Çok zordu ya bunu yenmek. Şu anda harbiden dalga geçiyorum çünkü gerçekten çok zordu. Separati Junkyard. Separati çöplüğü mü ne, öyle bir şey. Dur kardeşim, istemiyorum seni. Hatta burada sadece. He dur, bundan bulmamı istiyor. Bunlardan dur. Dur bakayım, sonrası böyle bir şey. İstemiyorum. Acaba bunları bulabilirsem de verecek bana. Aha dur, bir tanesi daha. Bu değil mi bu? Dur ya, bunun olması gerekiyor. Heh. Onu da tamamladık. Dur bakayım, böyle sopa gibi bir şey, bir tane de çatala benzeyen bir şey var. Kompaktör git başımdan. İstemiyorum dedim. Heh, buldum. Heh, bu son. Nerede, nerede, nerede? Abi son bir şey kaldı. Onu da bu 6 saniye ne ya?
Tekrardan başlıyoruz. 2 dakika. Dur bakayım. Burada bir şey var mı? Yok. Dur bakayım burada başka. Neredesin sen? Çok zor yerler saklamış bu da ya. Oğlum yok yok, buralarda bulamıyorum ben. Neyse artık ben bu videoya sonuna gelmem gerekiyor. Video dışı ben ararım. Görüşürüz.